Şimdi babam şehit olduğunda ben yedi yaşındaydım. O gün yani çok kötü geçti. Çok eksik hissediyorum. Çok üzülüyorum. Ama bir taraftan da gurur duyuyorum yani babamın şehit olduğu için. Babam çok üzülüyor. Yani herkes babası yanında görürken ben
Öyle.
üzülüyorum işte. O burada olsun ona hediye alırdım. Sarılırdım. Yani çok özlüyorum ama işte yine de Babalar Günü kutluyorum. Çok iyi baba oldu sağ olsun. Her zaman gurur diyorum zaten yani. Ne diyeyim, şehit oldum. Mekan cennet olsun.
Vallahi sabah saat sekize geliyordu. Sabah kalktı, akşam eşim kardeşini aramış, demiş vallahi sabah döneceğiz, akşama doğru döneceğiz. Bugün üçüncü günümüz. Sabahın saat sekiz buçukta bir baktım ortalık biraz karışık dedim. Yok dedi bir şey olmaz yani çatışma girmişler ama çıkmışlar yani dedi zararı kimse yok yani. Altı, zaten altı sene de altı aydır almışlardı yani çok değildi. Oldu mu işte? Olmadı. Şey kaynıma telefon gelmişti. O söyledi. Karakola gittik akşama kadar bekledik ama dedi ki şehit var dedi. Ama şey dedim o çok geziyordu ya ondan korkmadım dedim bir şey olmaz dedim ama şey akşama doğru şey geldi dedi vallahi ikisi de dedi. Bu sene de dağda kalacaklar dedi. Kötü oldu nasıl? Hiç geçmiyor işte. Ne kardeş acısı ne işte. işte. Geliyor gidiyor valla bayramlarda olsun, bayramlarda olsun, anneler günü olsun mesela şey şey olsun yani senesiz olsun geliyorlar. Biz anne baba olduk ama çok zor yani yerine tutamaz yani her şey yani ne kadar versem yine de eksik kalıyorlar yani. Bir şey vermesem kalıyor, veriyorum kalıyor yani. Zor vallahi. Görevi seviyordu, dağı seviyordu, bayır seviyordu. Yani görev alanı seviyordu. Benim bir şey gidiyordu. Çocuklar da biliyordu yani hepsi de şey hani babaların farkında. Cumhurbaşkanımızı çok sevdiğim için çocuğumun adını o yüzden Erdoğan koydum. Onun adını. <laughs> Onu ileride onun gibi olmasını isterim ama.
Beş tane çocuğu var. Eşi var. Ben ihtiyarım. Ben ne diyeyim de? Yedi sene. Yedi sene şehit olmuş. Acı zêde kakim nabe. Acı her çe zêde dike, her çe zêde dike. Acı zafe.
Yüzüde, yüzüde. Cemal.
Onlara hediye
Ha?
Diploma değil, hediye.
Yani doğacağım abi mezeli onu temiz şey noxozum.
Tamam.
Mezeli rünüştiye.
Meynin açıyor sana kaç be. Yom hayti du sol.
Öyle şükür. Şu amı taziden noxozum.
O da diğeri
Rabbi تعرف ما فرات ki cümle Müslüman ummeta Muhammed Mustafa ve Mustafa ya Rabbi mekanı cennet.
diğeri ismi neydi?
Çocuklar nerede?